Geçen pazar Tandoğan'daydık. Bu pazar başka bir yerdeki sesi duyacağız. Bu pazar Rize'ye gidiyoruz. Çay üreticisinin bıçağı kemiğe dayandı. Onları duyuyoruz. Önümüzdeki pazar mağdur edilen, hakkı yenen çay üreticileri ve emekçileri için Rize'de olacağız. Rize'nin yiğit, mert insanlarıyla milli servetimiz, milli değerimiz çayı ve çaycının haklarını konuşacağız. ÇAYKUR işçisine kadro isteyeceğiz. Hakkaniyetli bir taban fiyat için mücadeleye destek vereceğiz. Saat 13.30'da 2 Haziran Pazar günü Rize Cumhuriyet Meydanı'nda olacağız. Türkiye İttifakı olarak Türkiye'nin sosyal demokratları, Türkiye'nin muhafazakar demokratları, Türkiye'nin milliyetçi demokratları, Türkiye'nin Kürt demokratları, Laz demokratları, Çerkez demokratları, Türkiye'nin bütün demokratları bu büyük mücadeleye destek vereceğiz. Tüm Rizelileri hangi partiden olursa olsun, nasıl 31 Mart'ta başardık, hep birlikte başardık. Şimdi de tüm Rizelileri, AK Partilisini de, MHP'lisini de, İyi Partilisini de, CHP'lisini de, hangi görüşten olursa olsun tüm Rizelileri bu kez Rize'deki Çay İttifakı'na davet ediyorum. Hep birlikte başaracağız. Sizin sesinizi duymayanlara duyuracağız.